Hoş geldiniz. Özbekistan'dan da Özbekistan adına, kendi adıma, bizim Özbekistan Franchising Derneği adına herkese selamlıyorum. Çok sıcak selamlar getirdim hepinize. Şimdi aslında inanılmaz hızla büyümekte olan güzel bir pazar hakkında sizlere bahsetmek istiyorum. Yani bizde böyle bir tabir var. Böyle doğru işletirsen altındır, işletemezsen taştır derler. Onun değeri öyledir. Şimdi Özbekistan bizim CIS'te çok hızlı gelişen bir pazarlardan biridir. Kısacık bir sunum da hazırladım sizler için. Umarım bu sunumumuz sizin için çok faydalı olacaktır. Burada aslında fuardaki katılımcılara da mutlaka önerirdim böyle bir pazarı mutlaka değerlendirmeleri gerektiğini. Çünkü bazı rakamlar vereceğim. Şu andaki hızı ondan sonra kendileri fark edeceklerdir. Ya Türkiye bu pazarın içine girer, kendi şeyini çok iyi bir şekilde kendi payını alacaktır ya da başka devletler o paya sahip çıkacaktır. Bakalım kimin olacak. O yüzden bizim işimiz buraya geldik. Bizim önderimiz, bizim abilerimiz olan, bizim işte lider, Türk dünyasının lideri olan Türkiye'ye gelip davet etmek istiyoruz. O fırsatlar hakkında bahsetmek istiyoruz. Allah'ın izniyle umarız yani hep beraber güzel işler yapacağız. Şimdi kısacık kendimi tanıştıracak olursam ben Murat Azamov, Özbekistan Franchising Derneği Başkanıyım. Bu arada da bazı Türk markalarının oradaki bayisiyim. Onlardan biri mesela Altın Yıldız Classics. Master franchise'iyim. Birkaç tane mağazam var. Yani diyorum ki bakın Türk markaları karlıdır diyorum bizim yatırımcılara. O yüzden inşallah bunun yanı sıra da şu anda birkaç yeni Türk markalarında da yatırım yapmak üzereyim. Şimdi Özbekistan pazarına gelecek olursak bugün itibariyle 37 milyon nüfusu olan bir ülkedir. Şimdi biliyorsunuz eski Sovyetler Birliği ülkelerinin içinde nüfusu en fazla olan Rusya ise ikinci de Ukrayna, üçüncü de Özbekistan'dır normalde. İşte Orta Asya'nın en fazla nüfusa sahip olan ülkesi Özbekistan'dır. Şimdi son 6-7 senede yeni Cumhurbaşkanı Sayın Şevket Bey'in gelişiyle beraber Özbekistan dünyaya tam anlamıyla açıldı. Yani bugün ben birazdan sonra Türk yatırımcıları, işte Türkiye'den gelen iş adamlar, oraya Türklerin yapmakta olduğu güzel işler hakkında ayrıca bir şey yapmak istiyorum. Bir bilgi vermek istiyorum. Bu arada da her sene yani doğum oranı çok Allah'ın izniyle hızlı büyümektedir. Bu anlamda da çok hızlıyız biz, aktiviz. Her sene en az 1 milyon işte çocuk üretiyoruz. Ve bu hızla çok şükür başka dünyalara, işte gelişmiş ülkelere baktığınız zaman öyle değildir ama bizim şu anda nüfusun %60-65'i gençtir. Genç dediğimizde 30 yaşına kadar olan nüfustan bahsediyorum bu arada. Yani 30-35 yaşına kadar olan.
Şimdi ortalama işte Gross Domestic Product dediğimiz, yani ekonominin büyüme oranı geçen sene %6 ama son 20 sene bakacak olursak %6.8 ile büyümekte devam etmektedir. Şimdi burada kısacık bir slide hazırladım. Bilmiyorum gözüküyor mu gözükmüyor mu? Şimdi biliyorsunuz Avrasya Ekonomik Birliği ülkeleri var. Oraya Özbekistan devleti dahil değildir bu arada. Ama ona rağmen bizim komşu ülkeler olduğu için bunlar işte Kazakistan, Kırgızistan, işte Ermenistan oradaki, Beyaz Rusya ve Rusya devletleri, 5 ülkeden oluşan şu anda Avrasya Ekonomik Birliği. Şu anda biz sonuç itibariyle aynı bölgede olduğumuz için o rakamlara dikkat edecek olursak 2023'ün rakamları henüz çıkmadı net bir şekilde. Ama 2022'ye kadar son 12 senede istikrarlı bir şekilde güzel bir hızlarla aynen franchising pazarı büyümeye devam etmektedir. Mesela 2022'nin sonunda bu pazarlardaki franchising işte şeyi 14 milyar dolarmış, 14 milyar dolarmış. Tahminlere göre 2023'ün son şeyleri 1-2 ay içinde çıkacaktır ama yaklaşık şu anda 18 milyar doları bulduğu söylenmektedir. Ama Özbekistan'a gelecek olursak mesela şu anda Özbekistan'da yaklaşık 350 tane franchise marka bulunmaktadır. Aslında böyle bakacak olursanız biz çok daha yolun başındayız. Yani tam anlamıyla bayilik franchise sistemi son 2-3 senede böyle aktif hale gelmeye başladı. Bunun da asıl sebebi biz olmaya başladık. Franchising Derneği olarak. Ve bugün yaklaşık işte 1050 tane her sene, bakın bu rakam daha fazla olduğu söyleniyor ama maalesef bizde öyle bir analitik datamız tam anlamıyla henüz şekillenmemiş olduğu için ben müsaadenizle şunu görebiliyorsunuz değil mi? Şey yapmıyoruz, tamamdır. Şekillenmemiş olduğu için biz onu ölçemiyoruz henüz. Ama inşallah bunları en kısa zamanda daha oturtacağız. Ama en az 1000 tane franchise noktası her senede son 2-3 senede biner tane franchise noktası açılmaya devam etmekte olduğu bilgilerine sahibiz biz. Aslında benim önümde şu anda 1459 tane vardı. Ben dedim ki bunu biraz şey yapalım, yani gerçekçi olsun dedik. Ama gerçekçi dediğimizde dediler ki sonra bizim arkadaşlar, bakın Murat Bey, biz bir kendi aramızda dernek olarak analiz yaptık. Bizim verilerimize göre 1000'i aşıyor diyorlar. Ya bu rakamlar gerçekten de olan rakamlar. Şimdi bir bilgi daha vermek istiyorum sizlere. Şimdi 3 ülkenin franchise pazarının biraz kıyaslamasını, karşılaştırmasını yapmak istiyorum. Şimdi bizim Özbekistan işte nüfusu dedik ki 37 milyon nüfusu var. Bugün itibariyle işte bizim tahminlerimize göre binde bir ya da binde iki civarında şu anda bir bu gross domestic product dediğimiz, yani onun aslında Türkçesini ben biraz önce öğrenmiştim. O Türkçesini de söyleyeceğim.
Gayri safi yurt içi hasıla dediğimiz şey, franchising payı şu an itibariyle çok düşüktür maalesef. Ama onun artı tarafı da bu büyük büyüme potansiyelinin büyük olması. Şimdi franchising markası yaklaşık 350. Bugün itibariyle 10 binden fazla franchise noktası var Özbekistan'da. Ama şu en sağdaki Afrika ülkelerinden biri Zimbabwe dediğimiz bir ülkeden bahsediyorum. Sadece 18 milyon, bizim tam iki katımızdan daha az bir nüfusa sahip olan ve bizden ekonomisi bir anlamda pek daha geride olan bir ülkenin franchise noktası, bakın markayı 870 tane franchise markası var. Bu da 2022'nin sonuydu. Şu anda daha fazla bir marka olabilir. Ve 48.240 tane franchise noktası vardır. Bu nasıl bir şey? Buradan şöyle bir sonuç çıkartabiliyoruz. Minimum bir işte 2000 faiz derler bizde. Burada bir %2000 mi derler? Ne derler? Öyle bir büyüme. Evet, öyle bir potansiyel var. Şimdi ben bazı örnekler vermek istiyorum. Şimdi Özbekistan'daki bazı Türk franchise'ları, yani bunlar çok daha fazla. Ben bazı aklıma gelenleri buraya yazmaya çalıştım. İşte bunlar son 5 yıldır, 7 yıldır bizim pazarımızda olan fashion sektöründe, perakende sektöründe, hazır giyim sektöründeki markalar. İşte Vicco, Derimod, Collins, Kığılı, Diyaz Damat, Altın Yıldız Classics, Penti vesaire. Şey sektöründe ise, restoran sektöründe, kafeterya sektöründe ise işte Mado, Divan, Big Chefs, Köşebaşı, Köfteci Ramiz. Mesela Köfteci Ramiz'i ben örnek veriyorum. Son 3 senede yaklaşık sadece Taşkent'in işte başkentinde böyle küçük AVM tarzında değil, tam restoran anlamında, yani yatırım yanlış sanırım ortalama 500 bin dolarlık bir yatırımlarla en az 7 tane restoran açtığını bizzat biz biliyoruz. Bunun gibi sadece geçen sene en az 10 tane yeni marka girdi restoran sektörüne, Türk markası. Bu arada Özbekistan Türk yemekleri konusunda CIS'teki bir numaradır. Bunu eminlikle konuşabilirim. Peki Azerbaycan'dan sonra olabilir ama. Yani çünkü ben Azerbaycan'a dikkate almadan söylüyorum. Çünkü orada ben bayağıdır gitmedim. Ama Rusya, Kazakistan, Kırgızistan, işte Orta Asya dikkat edecek olursak, bugün sadece Taşkent'te nüfusu resmi 4 milyon, gayri resmi 7 milyon nüfusu olan bir Taşkent'te yaklaşık, yani benim bildiğim 50 tane düzgün restoran vardır. Türk restoranı vardır. Bakın, ortalama 300 bin dolardan 1 milyon dolara kadar yatırımı olan şeyden bahsediyorum. Bu arada Özbekistan'ı son 2-3 senede ziyaret edenler var mı aranızda? Bakın bu pazarı mutlaka ziyaret etmenizi ben öneriyorum.
Şimdi mesela AVM sektöründe, alışveriş merkezleri sektöründe benim bir işim daha, alışveriş merkezi gayrimenkul yönetimi şirketim var benim. Rusya'da, Kazakistan'da, Özbekistan'da iş yapıyoruz. O sektörde de şu anda toplam alanı 250 bin metrekare olan, kiralanabilir alanı 100 bin metrekare olan Tashkent City Mall AVM'si tam 28 Şubat'ta açılmak üzere. Oraya, sadece oraya yaklaşık bir 30 tane Türk markası girmektedir farklı şeylerden. Onun dışında işte orada toplam 250 marka olacağı ya da 280 marka olacağı bekleniyor. İşte Inditex giriyor. Zara grubu kendisinin 8 tane yeni markasıyla şu anda giriyor. Yani AVM sektöründe de Özbekistan'da yeni bir çağ başladı normalde. İnşaat sektörü şu anda boom yapmaktadır. Yani en böyle patlama durumunda diyebiliriz. Bizim işte Tashkent City dediğimiz 800 dönümde böyle 50 katlı bir 5 tane külenin bulunduğu, işte 250 bin metrekarelik bu AVM'nin bulunduğu şey 5 sene önce inşaata başladı. Oradaki başarı bir anlamda bu ülkelerde, yani eski Sovyetler Birliği şeyinde rekor kırdı. Konut satımı anlamında. Sonra da sadece Taşkent'in kendisinde şehir içinde küçük şehirler yaklaşık 20-30 tane şu anda öyle şehir içinde şehirler inşa ediliyor. Ve böyle Taşkent'i ziyaret edenler görür, böyle her yerde böyle küle 50 katlı, 30 katlı, 20 katlı, 15'ten yukarısı böyle şeyler oluşmaya başladı Allah'ın izniyle şu anda. Ve bizim 12 tane vilayetimiz var. Vilayetimiz dediğimizde işte Taşkent'i ayrıca tutuyorum. Taşkent vilayeti, orada ondan sonra Samarkand vilayeti, Namangan vilayeti vesaire. Ortalama birer milyon nüfusu olan 3-4 şehrimiz var. Sonra her vilayet merkezinde de 500 binden daha fazla nüfusu olan bu 12 tane vilayet merkezinde de şu anda büyük büyük city'ler, semt mi derler sizlerde? Böyle İstanbul City, işte Moskova City, Taşkent City, aynen. Aynen. Öyle şeyler inşa edilmektedir şu anda. Ve güzel tarafı da çoğu inşaatlar Türk şirketleri tarafından yapılmaktadır. Bunu da belirtmek isterim. Ayrıca restorancı, otelciliğe şey yapmak istiyorum. Biliyorsunuz Buhara Samarkand'ı duymuşsunuzdur. Yani bilmeyen bence yoktur. Turizm inanılmaz şu anda, bu arada EMIT'te de bizim bir standımız var. Özbekistan Devleti olarak. Oraya da turistler sayısı da her sene birkaç milyon ile artarak devam etmektedir. Tüm dünyaya şu anda bu anlamda da biz açıldık. Şimdi birazcık bazı fırsatlar, işte zaten biz fırsatlardan bahsediyoruz. Biz şimdi son 2 senedir 3 tane uluslararası işte franchise fuarı düzenledik. Yani Özbekistan Franchising hem derneği olarak hem kendimiz iş adamı olarak da onu destekledik. Ve son işte 2 senede ağırlıklı şu anda Rus şirketleri bize geliyor. Rus şirketleri için de Özbekistan biliyorsunuz şu andaki yaptırımlardan ötürü inanılmaz bir fırsat onlar için de.
Ve Novikov dediğimiz bir grup var. Her restoran ağı bir 2 milyon dolardan yatırım isteyen bir restorandan bahsediyorum ortalama. Onlar da yaklaşık 10'dan fazla son 2 senede restoranlar açtılar. Yani bunları anlattığımız zaman bazen diyorlar ki ya Özbekistan'da böyle bir şey olur mu? Ben bunu yaşayın görün diyorum normalde. Ve mesela bizim bazı büyük işte 50 bin metrekarelik AVM'lerimiz var. Orada da yaklaşık %50'si şu anda Türk markaları. Yani yukarıda bahsettiğim, ben burada sadece 10-15 tanesinden bahsettim. Yani bunlar neyi anlatıyor normalde? Yani mesela burada biliyorum Türkiye pazarı zaten büyüyen bir pazar. Ha, bizden yaklaşık bir 30, 20-30 sene önde olduğunu ben düşünüyorum şahsen. Ve bugün sevilen ciddi bir markaları var. Ve bayilik franchise anlamında da bayağı bir yol kat etmiş bir ülkedir. O yüzden ben Özbekistan'ı mutlaka değerlendirmelerinizi rica ediyorum, teklif ediyorum. Biz de dernek olarak sağ olsunlar burada başkanlara da ayrıca teşekkür etmek istiyorum. Türkiye Franchising Derneği başkanlarına bize özellikle davet ettiler. Burada beraber güzel işlere başladık. Güzel bir başarılara el atmak istiyoruz. Yani çok ciddi hedeflerimiz var. Burada hatta biz işte bizim başkanların başlığında, önderliğinde, işte Türkiye Franchise Derneği önderliğinde de yüzlerce demek markaları oraya bir tur organize etmek istiyoruz. Öyle bir şey arzusundayız biz. İnşallah öyle bir teklifle geldim ben buraya şahsen. Neden? Çünkü bizim sadece turizm anlamında değil, ilk başta iş olarak, business olarak oraya gelip bu fırsatları mutlaka görmenizi ben önerirdim. Çünkü şu anda işte dediğim gibi ticari gayrimenkulde de yani son 20 seneye bakacak olursak, ben kendim bir 15 sene yaklaşık, işte onun birkaç senesi Türkiye'de yaşadım, ondan sonra bir 13-14 senesi Rusya'da yaşadım, birkaç sene işte Fransa'da yaşama fırsatım oldu. Onlarla beraber şunu söyleyebilirim ki yani oraya giden bir şeyde mesela ben bazı rakamlar vermek istiyorum. Mesela bizim Evos dediğimiz yerel bir şeyimiz var. Fast food ağımız var. Son 4 senede yaklaşık 150 nokta açtılar. Eğer son şeyde 200 değilse her sene 50'şer nokta açmaya devam ediyorlar bu arada. Bakın. Ve bunlar sadece şimdilik büyük şehirlerde. Rusya şirketlerinden bir M Kozmetik dediğimiz kozmetik şirketi var. Son 2 senede 78 tane mağaza açtılar. Rusyalı bir tane kozmetik şirketi daha var. Belarus kozmetiği olarak geçiyor ama normalde o Rus kozmetik şirketi, o da 2 senede 38 tane nokta açtılar. Yani 38. Ve şey ağında olacak olursak bizim işte burada sizin A101, BİM gibi şeylerde mesela Havas diye bir bence Türkiye ile ortaklı bir şirket. Onlar da son 2 senede yaklaşık 150-200 nokta açtılar.
Kazakistan marketlere girdi. Magnum dediğimiz ortalama işte 1000-2000 metrekarelik. Onlar da birden 7-8 tane mağaza açtılar. Kısacası yani bunlardan bahsedecek olursak bunu neden anlatıyorum ben size? Pazar var, inanılmaz bir talep var ve iş adamları da nereye yatırım yapayım diye doğru iş modellerini şu anda arayış içindeler. Onun için eğer herhangi bir burada güzel bir markayı alacak olursak sadece Taşkent'te, mesela ben kafeteryalardan bahsedeyim. Bizim yerel kafeteryalar var. Onlar dünya ünlüsü değil. Ortalama sadece Taşkent'te minimum 20 tane noktası var her birinin bugün. Minimum. Bakın. Ve her biri de ortalama 150-200 bin dolarda minimum yatırım yapılan bir kafeteryalardan bahsediyorum ben. Sadece Taşkent'te. Ama biz şu anda Samarkand yeni bir dünya, işte o büyük İpek yolunun şeyi olarak, bir merkezi olarak, turizmin merkezi olarak şu anda bir konuma sahip oldu. Ve çoğu summitler, forumlar, şeyler, fuarlar orada düzenlenmektedir. Dünya çapındaki işte şeyler bizim davetimizle. O yüzden değerli iş adamları, değerli arkadaşlarımız, sayın bay bayanlar, yani bu pazarı mutlaka değerlendirmenizi öneriyorum ben. En azından bir gelin, bir ziyaret edin. Biz de burada zaten güzel şeyler yapmaya çalışıyoruz. O yüzden ben bizzat buraya geldim ki bizzat yani gelip anlatmaya karar verdim. Mesela eğer sizin ilginizi çekerse biz 23-24 Nisan'da bizim 4. Uluslararası Franchising Expo fuarımızı 23-24 Nisan'da 6000 metrekare kapalı alanda demek 100'den fazla demek markaların katılımıyla, ondan fazla ülkelerin katılımıyla 6000'den 10.000'e kadar yatırımcı ziyaretçilerin işte cebinde 10.000 dolardan 2 milyon dolara kadar parası olanları davet etmeyi düşünüyoruz. Neden bu rakamlar nereden aldın Murat Bey derseniz, biz ilk defa bu fuarı düzenlemiyoruz. En son işte bizim Ekim 23'te yaptığımız fuar var. 4856 kişi ziyaret etti bizim 2 günlük otel versiyondaydı. Bu sefer Expo, aynen bunun gibi Expo bir şeyine çıktık Allah'ın izniyle. 2 günlük fuar düzenlemekteyiz. En sonunda 2 günlük oldu ve orada da bizim işte katılımcı marka, 43 tane katılımcı marka katıldı bizim orada. Ortalama ikişer tane kontrat imzaladı her biri. Bu arada tabii milli franchise bayilerimiz de var şu anda. Biz mesela orada sadece yurt dışından getirmiyoruz. Kendi milli bayiliğini yaratan iş adamlarına destek veriyoruz. Onlar da güzel işler yapmaya başladılar. İlginiz için teşekkür ederim. Eğer sorularınız varsa memnuniyetle onu cevaplayacağım. Buyurun.
Özbekistan'da alışveriş merkezi yapan
Özbekistan'da alışveriş merkezi yapan Türk yatırımcıları var, var tam anlamıyla. Hatta mesela bizim şeyimizde, yani orada Sarıkoç Grup diye bir grup şeyimiz var. Bizim arkadaşlarımız kendileri. Piramit Mall diye 48 katlı güzel bir bina. O 50 bin metrekarelik bir alışveriş merkeziyle inşallah önümüzdeki sene Eylül 2025'te işletmeye başlayacaklar. Tam bir hafta önce beraberdik. Orada da bir projede de birlikte çalışıyoruz. Onların güzel böyle bir hem AVM hem böyle mixed use dediğimiz büyük büyük güzel binaları var. Aynı grup bugün hem kendisi de yatırım yapıyor benim bildiğim, hem de orada genel müteahhitlik yapıyor. Ve yaklaşık 10 tane, en az 10 tane işte ortalama ben size söyleyeyim 300-400 minimum dönümlük yerlerde yaklaşık 100 bin metrekareden fazla olan 10 tane Taşkent'in en güzel yerlerinde şu anda inşaat yapmaktadırlar. Ben size bir tane gruptan bahsettim şu anda. Onun dışında da bu tür şeyler, örnekler bayağı çok fazladır. Buyurun.
Markasının Özbekistan pazarına girerken bir Türk markasının AVM'lerden mi başlamasını yoksa sokak mağaza, cadde mağazalarından mı başlamasını tavsiye edersiniz?
Çok güzel bir soru başkanım. Şimdi AVM şeyimiz bizim yaklaşık Taşkent'in kendisinde şu anda yaklaşık yani bugün bizim modern şeyimize uygun olan bir 4-5 tane AVM sayabiliriz ancak. Fazla değil şu anda. Ama onlar da ortalama 50-60 bin metrekarelik toplam alan, 20-25 bin metrekarelik kiralanabilir alan. Ama bu şu anda artık biraz küçük kalıyor. İşte 50 binden 100 bin metrekareye kadar olan yeni bir yani kiralanabilir alanına sahip olan AVM'lere ihtiyaç büyümektedir. Şu anda Türk markalarına şimdi şöyle diyeyim ben size. Yani bu markanın stratejisine bağlı. Mesela ben kendim AVM'lerde mağazalarım var. Ama bazı cadde mağazaları benim mağazalarımdan fazla ciro yapmaktadır. Bu bir gerçektir. Bugün pazarın yaklaşık %90 hazır giyimime örnek verecek olursam, bu benim şahsi fikrim. Yaklaşık %90-95'i ticaret işte cadde mağazaları ile çarşı pazarlarda dönmektedir. Ama bu bir dönüşüm. Daha eskiden sizde çarşı mı derlerdi böyle, tamam mı? Mesela bizde çarşı pazarlar der, dehkan derler. Çiftçi insanları, kendisi yetiştirip satanları. Böyle organik yani şeylerden bahsedecek olursak %99 alışverişler 3-5 sene önce %95 minimum o çarşılarda yapılırdı. Ama market ağı başladı. Yerel korzinka dediğimiz bir ağ var. Son 2 senede 70 tane mağaza açtı. 80 hatta 30 taneydi, şu anda 136'ya çıktı. Hatta 100 tane açmış. Bu sene 40 tane mağaza açmayı düşünüyor. Bakın 40. Sadece o. Onun yanında şu anda 15 tane ona benzeyen marka şu anda pazara girdi.
Ben market şeyinden bahsediyorum. Baraka var, Havas var, Mega Galmart var, 5500 metrekareyle City Mall'a Kazakistan'ın bir üst segmenti de giriyor şu anda. Dolayısıyla şimdi bu sizin hangi pazara hitap ettiğinizde, sizin business modelinize. Mesela siz bir toptan iş yapıyorsunuz, distribütörlük yapıyorsunuz. O zaman siz orada caddeye de, cadde de hala iş yapıyor mesela. Ama eğer siz uzun vadeli 5-10 senelik bir şey düşünüyorsanız o zaman AVM beklemeniz gerekiyor ama AVM'lerin sayısı da şu anda kısıtlı. O yüzden ben hem AVM'yi inşa edin. Mesela bugün Özbekistan'da büyük küçük 50 tane AVM inşa edilmekte olduğunu biliyorum. 50 tane. Yani 10 bin metrekareden 150 bin metrekareye kadar 50 tane alışveriş merkezi inşa edilmekte olduğu bilgisi var bende. Çünkü ben bu sektörde olduğum için bunu biliyorum ben. Bu benim bildiğim. Ama projelendirmeyen birkaç AVM var. O yüzden tabii ki o AVM tarafına da bakarak, bir pazarı yoklayarak, istersek caddeden istersek AVM'de yer olursa, şimdi biliyorsunuz AVM şeyi sayısı kısıtlı olunca lokasyon da eksik oluyor. Mesela Almatı ile karşılaştırdık. Bizim AVM sayımız 10 kat daha az. Hatta 20 kat azmış. Çünkü eğer nüfus başına onu hesaplarsınız. Böyle bir bilgi var. Sorularınız var mı? Benim de burada kontak numaram var. Eğer herhangi bir soruda ilginizi çekerse, yani biz işbirliğine hazırız. Bir pazarda sizlere ağırlamaktan mutluluk duyarız. Ben yıllardır sonuçta kendim de 24 senedir Türkiye ile iş yapmakta olduğum için daha önceden büyük sizin işte Collins, Defacto olsun, Lacoste, Eren Holding olsun o şeylerin CIS bölgesinde top yapmış insanım. Yani yıllardır Türkiye ile böyle bağımız var. Sevgi bağımız, ağımız var diyeyim. Dolayısıyla ben memnuniyetle buradaki bu güzel markaları oraya götürüp, orada beraber büyütüp, orada bizde ne, bizim bir amacımız daha var. Franchising Derneği olarak ve benim şahsen kendi bir de amacım. Biz sonuçta yeni bir açılan ve hızlı büyümekte olan genç bir ekonomiyiz. Dolayısıyla bizim öğrenmeye ihtiyacımız var. Bizim bu anlamda da Türkiye bizim önderimizdir. Bu anlamda da Türkiye bizim liderimizdir. O yüzden biz sadece oraya bir marka getirdiğimiz zaman bir kültür getiriyoruz. Bir know-how getiriyoruz. Bir bilim getiriyoruz. Teşekkür ederim ilginiz, bilginiz için. Buyurun.
Mikrofon geldi mi? Çok özür diliyorum. Tam finale denk geldi. Bizler yurt dışına açılırken, Türkiye'nin dışındaki pazarlara açılırken ciddi bir Endişemiz var. Özellikle sözleşme konusuyla alakalı, hukuki süreçlerle alakalı. Bunu ben kendim de daha önceki, şu andaki değil ama önceki markamda yaşadım. İran'a açtığım bir şubenin yok oluşuyla ilgili bir konu bu. Biz çekiniyoruz zaman zaman bazı pazarlardan, işte şubemizi açtık, tabelamızı astık oraya ama ne kadar koruyabileceğiz? Oraya bizi götüren franchiser bizimle yol ayrımına giderse eğer kendimizi nasıl koruruz diye endişe içerisindeyiz. Özbekistan'da bu durum nasıl? Yani bizleri nasıl koruyor Özbekistan kanunları? Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Çok güzel ve önemli bir soru. Tam 3 gün önce, bir hafta oldu hatta. Bir dünya markası, ben ismini vermeyeceğim. Henüz açılmadı ama açılmak üzere. Tekstil sektöründe birini mahkemeye verdi. Hatta şeyi yazdı. Ve hemen Samarkand'da mı bir yanılmıyorsam öyle hatta söyleyeyim ya. Burger King'i King Burger demişler. Hatta şeyi şu anda hatırladım ben. King Burger deyip biraz şeyini değiştirmişler. Hatta yayınlara çıktı bu. Yani şey yazmış, yani henüz girmedi, girmek üzere şu anda pazara. Dolayısıyla onu hemen kaldırdılar mesela. Hatta öyle şey çıktı. Şimdi son 5-6 senede bu ekonominin aslında yatırımcı, yurt dışından gelmekte olan yatırımcı sayısı da inanılmaz şekilde büyüyor. Bizzat Cumhurbaşkanı şu anda iş adamlarının tam, tam anlamıyla başta yatırımcı olmak üzere arkasında bizim iş adamlarımız, girişimcilerin tamamını desteğine aldı, kendi himayesine aldı diyebiliriz. Neden? Çünkü daha çekici hale getirmek için. Bu anlamda da yani bugün hukuksal olarak özellikle yurt dışından gelen markalarda inanılmaz iyi hem hürmet, hem saygı, hem bir savunma şeyi ortaya girdi. Ve bugün bir bilginin yayılması 20 sene öncesi gibi değildir. Bir de bizler de mesela neden Franchising Derneği işte derneğiyle inşallah güzel bir işbirliği niyetindeyiz. Biz kendimiz de Özbekistan Franchising, işte Türkiye Franchise Derneği ile biz de burada işte kendi sağ olsunlar bize de stand verdiler, burada davet ettiler. Biz de burada bu tür işlerin daha sağlıklı, daha güzel gelişmesi için yani aracı olmak istiyoruz. Hizmet sağlamak istiyoruz, sebep olmak istiyoruz. O yüzden bu anlamda da doğru hukuk bürolarıyla, doğru demek ki muhasebesiyle, doğru şeylerle bu anlamda ciddi bir destek sağlanacaktır. Ve bugün bir daha söylüyorum, yani zamanında maalesef daha eski çağlarda bizde kötü şeyler yaşanmış. Bunu kimse şey yapamaz. O yüzden de özellikle yurt dışından gelen marka olsun, yatırımcı olsun ayrı bir hassasiyetle şu anda bir önem verilmektedir. Herhangi bir hatada bizzat gerekirse en üstlere kadar ulaşmaktadır. Çok ciddi şeyler almaktadırlar. Ben teşekkür ederim. Teşekkür ederim. Sağ olun.
Tamam. UFRAD Franchise Derneği Sayın Genel Başkanımız Doçent Doktor Mustafa Aydın adına <clears throat> Yönetim Kurulu üyesi olarak Gürkan Donat, ben Sayın Murat Bey'e bu değerli, akıcı, bilgi dolu, <clears throat> bizleri cesaretlendiren, umutlandıran sunumu için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
Bugünün anısına size bir sertifika.
Çok teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim. Ekrem Bey'im, çok teşekkür ederim.
Sonuna yetiştim ben.
Allah razı olsun ama çok zamanınızı rica edeceğim birazdan konuşmanızdan sonra. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
Çok sağ olun. Müsaadenizle. Teşekkür ederim. Çok teşekkür ederim.